Herkese merhaba. Sahibinden.com'da GET ilan açma nedir ve bu ilan nasıl açılır? Bununla alakalı size kısaca bilgi vereceğim. Öncelikle sahibinden.com'a üye oluyoruz. Üye isek giriş yap sayfasından giriş yaparak üyeliğimize girmiş oluyoruz. Get ilan nedir? Get ilan sahibinden.com aracılığı ile ürün satmak demektir. Yani bir ilanı Get güvenli e-ticaret adı altında sahibinden.com üzerinden açıyoruz. Sahibinden.com bize aracı oluyor ve hemen ilan veriyoruz ve buradan ilanımız Get ile yayına çıkıyor. Hemen ücretsiz olarak bir ilan vererek Get ilanı açmış olalım sizlerle birlikte. Sağ üst taraftan ücretsiz ilan ver diyoruz. Bu arada mobilde get ilan veremiyorsunuz. Maalesef masaüstü olması gerekiyor. Notebook veya masaüstü bilgisayardan, yani mobil olmayan bir platformdan get ilan verebilirsiniz rahatlıkla. Açmak istediğimiz ürünü adım adım kategori seç kısmından ekleyebilir veya aşağıda kelime ile aratarak ürünün kategorisini bulup bu şekilde ekleyebiliriz. Ben bisiklet diyorum buraya. Veya yukarıdan arayayım, daha iyi olur. Belki bu şekilde kullanırsınız. İkinci el ve sıfır alışveriş kısmını tıklıyorum. Açmak istediğim ürün ile alakalı. Daha önce bir deneme yapmıştım. Hayır, yeni bir ilan vermek istiyorum dedim. Bakın, ikinci el ve sıfır alışveriş, yani satacağınız ürünle alakalı kategorinizi seçtiğinizde ilan ver, getsiz bir ilan bu, ya da get ilan ver, yani güvenli e-ticaret ile ilan ver sekmesine tıkladığınızda burada sahibinden.com'u da aracı yaparak ürününüzü satışa ekleyebilirsiniz. Şimdi alt kategoriler çıktı. Buradan sporu buluyorum. Bisiklet diyorum. Bisiklette herhangi bir bisiklet diyelim. Dağ bisikleti. Get ilanı ver. Get ilanı verirken şunu unutmayalım. Ürünü 150 liraya satacaksınız. Get ilan komisyon oranlarına mutlaka bakın. Sahibinden.com get ilan komisyon oranları. Bunu daha sonra videonun alt kısmında açıklama kısmına eklerim. Sizler bakarak bir ürüne ne kadar komisyon eklemelisiniz? Ürüne göre değişiklik gösteren komisyon oranları var. Bu oranları mutlaka dikkate alın. Çünkü siz 150 liraya sattığınızda sahibinden.com size aracılık ettiği için içinden komisyon oranı düşecek ve kalan parayı sizin tanımladığınız hesaba gönderecektir. Bilginiz olsun. İlan başlığını veriyorum. 28 jant bisiklet. İlan başlığı önemlidir. Aratanlar ilan başlığı üzerinden bulunurlar. O yüzden verdiğiniz başlık ürünle alakalı olsun. Çok temiz kullanıldı.
Garantisi var. Açıklama da önemlidir. Açıklama bir ürünle alakalı sözlü olarak yapacağınız beyanı temsil eder. O yüzden buraya ne yazarsanız bu ürünle alakalı sağlıklı bilgi vermek adına çok çok önemlidir. Durumu sıfır mı, ikinci el mi, kutusunda mı, kullanılmış mı? Kullanılmış, markası Atlas diyorum. Kadro boyunu sallıyorum. Çünkü örnek bir ilan bu sizler için. Kadro türünü de şeyi de. Bakın yanlarında yıldız var kırmızıyla. Bu kısımlar zorunlu. O yüzden zorunlu olan alanları özelliklerine bakarak doldurmak zorundasınız. Model yılı 2016. Hemen şimdi aşağıda detaylı bilgi kısmını da detaylı seçim yapmak istiyorsanız seçiyorsunuz, yapmak istemiyorsanız yapmıyorsunuz. Şimdi burada iki seçenek var. Ya cep telefonunuzdan doğrudan aktarım yapabilirsiniz fotoğraflarınızı veyahut da bilgisayardan seçebilirsiniz. Cep telefonunuzdan senkronize yaparak fotoğrafları hızlıca aktarmak istiyorsanız buna tıklıyorsunuz. Yok istemiyorsanız şu X'e basarak bilgisayarımdan fotoğraf ekle diyorsunuz. Ben resimlere örnek bir foto atmıştım. Resimlerden örnek fotomu şu an indirdim bilgisayarımdan, kaydettim. İsterseniz video ekleyebilirsiniz. Satış fiyatı az önce dediğim gibi 150 lira dedim ben bunun satış fiyatına. Kaç adet var? Bir adet. Bakın hizmet oranı diyor 18 TL. Elinize geçecek tutar 132 TL. Yani aslında siz komisyon oranlarını araştırmasanız dahi burada yazdığınız rakamın karşılığını aşağıda ne kadar komisyon ödeyeceğinizi, elinize ne kadar geçeceğinizi görüyorsunuz. Tabi altta bilgilendirme kısmı var. Bilgilendirme kısmında daha fazla detay görebilirsiniz. Bu kargonun bedelini kim ödeyecek? Daha doğrusu bu satışın bedelini kargo ücreti olarak kim ödeyecek? Eğer gelip yani get satış yaptınız, şehirler arası göndereceksiniz veya aynı şehirde başka bir yere kargo ile göndereceğiniz bir şeyse buna istinaden kargoyu kim ödeyecek? Bunu da seçmeniz gerekiyor. Kargoyu siz ödeyeceksiniz, satıcı öder. Alıcı ödeyecekse alıcı öder şeklinde seçiyorsunuz. Ve çıkış yeri Türkiye, hangi il? İstanbul. Nerelere kargolayabilirsiniz? Tüm Türkiye'ye kargolayabilirim diyorsunuz mesela. Bunu seçiyorsunuz, tüm Türkiye veya sadece aynı bulunduğum şehirde olsun diyorsunuz. Ve gönderim yapacağınız kargo şirketleri Aras Kargo, UPS, DHL, Express. Burada birçok kargo şirketi var. Bu kargo şirketlerinden biriyle hangisiyle göndereceksiniz bunu belirterek gönderimi sağlıyorsunuz. İade olması durumunda da yine aynı şekilde burada seçimi yapıyorsunuz. Kargoya veriliş süresi de önemli. Diyorsunuz ki ben bunu 3 iş günü içerisinde gönderirim. İş günleri pazartesiden cumaya kadar olan günlerdir. Minimumda 3, maksimumda 7 iş günü seçebiliyorsunuz. Satın alan kişiye bir kargo notu düşmek istiyorsanız buraya giriyorsunuz. Atıyorum diyorsunuz ki 24 saat içerisinde kargolayacağım.
Şuraya yanlış yazdık. Bilgilendirme formu, çünkü mesafeli satış yapıyorsunuz artık burada, bunu kabul ediyorsunuz. İlan yayın süresi sona erdiğinde otomatik olarak yayına alma istiyorsanız seçiyorsunuz, istemiyorsanız kaldırıyorsunuz. Size nasıl ulaşsınlar diye bir seçenek var. Burada sahibinden.com'un sunmuş olduğu seçenekler var. Mesaj ile ulaşsın, cep telefonu veya mesaj ile ulaşsın. Bu iletişim bilgileri kısmını ayarlar bölümünden seçiyorsunuz. Daha sonra ilan verme kurallarını okudum, onaylıyorum diyorsunuz ve devam et tuşuna basıyorsunuz. İlanda eksik veya hatalı girmiş olduğunuz alanlar bulunuyor. Gözden geçirin diyor. Bakın demek ki eksik girdiğim bir şey var. Hemen bakıyorum. Evet, kargoya veriliş süresini seçmemişim. Eğer bir şeyi seçmezseniz ve bu zorunlu olarak seçilmesi gereken bir seçenekse, tıpkı benim az önce burada yaşadığım gibi mutlaka seçmelisiniz. Aksi takdirde hata verir. Şimdi devam diyorum. Ah, affedersiniz, bir hata daha var. Aras Kargo ile göndereceğim. Aras Kargo ile iadeleri kabul edebilirim diyorum. Şimdi tekrar diyelim. Umarım tekrar bir şeyi pas geçmemişizdir. Evet, gördüğünüz gibi güvenli e-ticaret platformu kullanarak oluşturduğum ilan şu anda burada. Bisiklet 150 TL, ürün başlığı ve açıklaması da burada yer alıyor. Alt detayları da burada görebilirsiniz. Get ilanla alışveriş için siz böyle bir ilan açtığınızda karşıda bunu satın alacak olan alıcıya web sitesi yani sahibinden.com kendi taksit imkanlarını sunarak kişinin bunu kredi kartıyla satın almasını sağlıyor ve taksitle yapabiliyor. Tüm bu seçenekleri ön izlemeyi gördünüz. Her şey yolunda, hiçbir problem yok ve diyorsunuz ki tamamdır, ilanı yayınlamaya devam et. Daha fazla alıcıya ulaşmak için de burada farklı reklam seçenekleri var. Ürününüze göre ana sayfada, üst sırada, acil koduyla, kategori vitrininin üst kısmında görünmesini istiyorsanız bu seçenekleri seçebilirsiniz. Herhangi bir tanesini, bunlardan birini seçtiğinizde bunun için bir bedel ödüyorsunuz. Evet, ilanımızı yayınladık. Tebrikler. 6 saat içerisinde ilan kontrol edilerek yayına alınacaktır diyor. Bunu da bana özel sekmesine tıklayarak, evet, şurada ilanlarım sekmesine tıkladım yine. Yayında olmayan ilanlara baktığınızda burada bisikleti yine görürsünüz. Eğer pas geçtiğiniz eksik kalan bir kısım varsa düzenle kısmından bu ilanla alakalı gerekli düzenlemeyi yapabilirsiniz. Sahibinden.com'da get ilan açma kısaca bu şekilde. Sorularınız olursa mutlaka bana videoda yorum yaparak paylaşabilirsiniz. Bunlara itinalı bir şekilde cevap veririm. Beni takip etmek ve videolarımı likelamayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere.